Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda size Fatui'nin amacından bahsedeceğim. Sorumuz şu, Fatui'nin amacı ne? Şimdi aslında oldukça basit bir cevap var burada. Fatui'nin amacı tabii ki de her birinizin bildiği üzere Gnosis'leri toplamak. Ama burada nokta şuna bağlanıyor. Yani Gnosis'leri topladıktan sonra ne olacak? Ne olacak? Şu olacak aslında. Fatui biliyorsunuz Cryo Archon'a bağlı. Ve benim buradaki teorim şu. Bana daha önceden sorulduğunda hep aynı şeyi söyledim. Işık elementini kullanabilecek mi Traveler? Ben de dedim ki arkadaşlar, ışık elementi dediğiniz şey aslında ana elementlerin birleşimiyle oluşmuş element. Genshin Impact'in sistemine göre. Benim teorim burada bu şekilde işliyor. Yani şu, Traveler bütün elementlere ulaştığında, hepsini rezonansladığında ışık elementini kullanabilir duruma gelecek. Eskisi gibi. Biliyorsunuz şu an gücü mühürlenmiş durumda. Ama buradaki detay şu, Fatui ile ilgili olarak. Bütün Gnosis'leri topladığını varsayalım Cryo Archon'un. Burada ne oluyor arkadaşlar? Evet, şunu biliyoruz. Traveler farklı Vision kullanmadan elementleri kullanabiliyor ve her elementte rezonans sağlayabiliyor. Ancak Teyvat'taki çoğu canlı bunu yapamıyor. Arkonlar dahi yapamıyor. Arkonlar sadece bir elementi kullanabiliyor ve onunla rezonans sağlayabiliyor. Ancak Cryo Archon'un Fatui ile beraber amaçladığı durum şu bence. Bütün Gnosis'leri toplayıp, o Gnosis'ler çünkü Vision gibi işlese de Vision'dan çok daha kuvvetliler. Bütün Gnosis'leri toplayıp ışık elementini kullanabilmek. Işık elementini kullandığı takdirde ne olacak? Teyvat'taki element enerjileri ne kadar kuvvetli olsa da arkadaşlar, Celestial varlıkları kafa tutabilecek kuvvetli değiller. Yani bu noktada anladığınızı varsayıyorum. Cryo Archon bütün Gnosis'leri toparlamak ve günün sonunda ışık elementini kullanarak Celestia'ya kafa tutmak istiyor. Çünkü Arkonlar Teyvat'ta daha önceden var olan canlılardı, kişilerdi ve sonradan Celestia'ya gelip işgal ediyor Teyvat'ı. Tabii ki de Cryo Archon bu işgali engellemek, kendi alanını, kendi yaşam alanını bir şekilde korumak istiyor. Kendi halkını, kendi insanını bir şekilde korumak istiyor. Bu noktada da Celestia'ya kafa tutabilmesi için güce ihtiyacı var. Güç de ışık elementinden geçiyor. Işık elementine ulaşabilmesi için de ne kadar bir Archon olsa da sadece bir elementle, hadi Delusion da var diyelim, iki elementle rezonans sağlayabiliyor. Ancak ışık elementi için bütün elementleri kullanabiliyor. Bütün elementlerle rezonansa sahip olması gerekiyor. Bu noktada da bütün Gnosis'lere sahip olursa tabii ki de hayli hayli ışık elementini kullanabileceğini varsayıyorum ben. Kullanamasa dahi, ki kullanabilecektir. Kullanamasa dahi bütün Gnosis'lerle nasıl bir güç açığa çıkacağını bilmiyoruz. Ben tabii ki de teorik olarak sizlere söylüyorum. Işık elementi çıkacak arkadaşlar. Ve Cryo Archon'un Bir şekilde Celestia'ya bu ışık elementinin kuvvetiyle beraber kafa tutabileceğine inanıyorum. Benim teorim de bu şekilde işliyor. Fatui'nin amacı Gnosis'leri toplamak. Gnosis'ler toplandığı takdirde Cryo Archon ışık elementine ulaşım sağlayacak ve daha sonrasında güçlenen Cryo Archon Fatui ile beraber belki de tek başına bilemiyoruz. Belki de Traveler'la beraber bu hikayenin ilerleyişinde belli olacak. Belki de Traveler'la beraber Celestia'ya kafa tutacak. Yani günün sonunda şöyle bir hikaye canlanabilir gözümüzün önünde. Traveler, Traveler'ın etrafındakiler, Fatui, Cryo Archon ve hatta Abyss ve Lumine. Yani Lumine aslında ne biçim bir telaffuz. Ben kendi içimden Lumine diye telaffuz ediyorum da hep onu. Lumine, Cryo Archon ve Traveler. Üç taraf beraber birleşip Celestia'ya saldırabilirler. Güzel bir ihtimal, güzel bir teori ki ben ileriye dönük gerçekleşebileceğini düşündüğüm, yüksek ihtimalle gerçekleşeceğini düşündüğüm bir teori arkadaşlar. Cryo Archon'un amacı ne derseniz ben size bu şekilde cevap verebilirim. Umarım meraklarınızı giderebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.